Merhaba arkadaşlar. Bugün size burcunuzun gizli intikam potansiyelini nasıl ortaya çıkaracağınızı göstereceğim. Merak ettiniz mi? O zaman başlayalım. Peki, hangi burçlar intikamın ustası? İlk sırada Akrep var. Bu arkadaşlar uzun vadeli planlamanın kralı ve kraliçesi. Onları kızdırın, sonsuza kadar hatırlayabilirler. Sırada Koç var. Dürtüseldirler ve anında intikam alabilirler. Mesela sosyal medyada hızlı bir karşılık vermeyi düşünün. Sonra Yengeç var. Hassas ve duygusal oldukları için onlara nasıl hissettirdiğinizi unutmazlar. İntikamları sessiz ama ölümcül. Şimdi bir teraziyle uğraşıyorsanız daha diplomatik bir yaklaşım bekleyin. Terazileri dengelerler ama bunu gülümsemeyle yaparlar. Son olarak Kova var. Sizi görmezden gelirler, adeta hiç var olmamışsınız gibi. Peki, burcunuzu burada görüyor musunuz? Sizin intikam hamleleriniz neler? Aşağıya bir yorum bırakın ve burç sırlarımız hakkında sohbet edelim. Bir sonraki sefere kadar yıldızlarınızı hizalı ve karmanızı temiz tutun.